Dostlar, selamünaleyküm. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazi Mağusa'dan herkese selamlar. Savaşın çetrefilli geçtiği en Rumlara yakın olan kesimlerden birindeyiz. Bugün Maraş'ı gezeceğiz inşallah. Öğle namazı için durduk. Kıldık namazımızı. Nasipse şimdi oraya doğru geçeceğiz. Tarihi detaylar göreceğiz. Ben de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, bu arada bir genel kültür bilgisi paylaşacağım. Şimdi iki hane olduğunda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafı, üç hane harf olduğunda Rum tarafı, kırmızı plaka olduğunda kiralık. Bu tarafta da aynı şekilde, Rum tarafında da aynı şekilde kırmızı plaka olduğunda kiralık. Bir iki tane daha ayıran şu üç hane Türk tarafında, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tarafında.